Ankara'da bebek ölümleriyle yeniden gündeme gelen hastane enfeksiyonları artık yok edilebiliyor sayın seyirciler. Ultrasonik buhar makinesiyle en derin çatlaklardaki, en küçük noktalardaki mikroplar rahatlıkla öldürülebiliyor.
Doktor Zekai Tahir Burak Kadın Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yirmi dokuz bebeğin hayatını kaybetmesiyle birlikte hastane enfeksiyonları yeniden tartışılır hale geldi. Ancak öldürücü enfeksiyonlar artık soğuk buharla etkisiz hale getirilebiliyor.
Suyun kimyasal yapısını bozmadan bir iki mikron boyutlarında küçülterek ortama veriyor ve soğuk buhar. Ancak biz gördüğünüz deponun içerisine dezenfektan maddemizi koyarak bu dezenfektan maddesinin suda çözünüyor olması lazım. Ortama aynı buharın içerisinde dezenfektan maddesini vermeyi sağlıyoruz.
Endüstriyel ürünler geliştiren Mustafa Yavaş'ın projesi ultrasonik buhar makinesi en küçük noktalara kadar ulaşabiliyor.
Bütün duvarlardaki en ufak noktaya kadar, çünkü bir iki mikron boyutundadır partiküllerimiz. Köşelere, prizlere, çatlaklara, lambrilere, yerlere, köşelere, şu şekilde kapı aralıklarına, oyuklara.